İyi turşu bana kalırsa yazın yapılır. Yazın yapılmasının sebebi de çoğu mahsulün yazın çıkmasından dolayı. Biz mesela kendi arazilerimiz var. Kendi arazilerimizi ekiyoruz. Kendimiz topluyoruz. Güzelce de yıkadıktan sonra turşuları basıyoruz. İçlerine kaya tuzu, limon ve su koyuyoruz. Bazı ürünlerin içine sarımsak koyuyoruz. O şekilde e, turşunun gerçek olum sürecini bekliyoruz. Fakat bunun haricinde alternatif yöntemler de var. Bizim böyle yapmamızın sebebi biz tonaj şeklinde yaptığımız için mesela salatalıktan otuz ton, lahanadan üç yüz ton tarzı ekstra içine bir şeyler katamıyoruz. Bu sefer doğallığı ve e, yeme lezzet bakımından birazcık değişik yerlere kaçıyor turşu. Herkesin yiyebileceği şekilde girmiyor. Ama tabii evde yapılanlar için mesela on kilo annelerimiz falan yapar. Onların içlerine sirke, kereviz yaprağı, maydanoz, sarımsak, nohut bu şekilde e, onlar küçük yaptığı için bu şekilde alternatif şeyler de içine girebilir.